Selam güzel kadınlarım. Hepiniz bu videoyu izlemelisiniz kesinlikle. Sizlere 5 adet yağ tavsiyesinde bulunacağım. Saçınıza uygulayın muhakkak. Düzenli kullandığınızda haftada bir kez etkisini, sonucunu göreceksiniz. Haftanın 6 günü saçınızı yıkamayın. Saçınız kendi yağında kalsın. Gül yağı, çam terebentin yağı, sarımsak yağı, biberiye yağı ve son olarak Hint yağı. Ben Hint yağını kirpiklerime de kulak pamuğu yardımıyla böyle diplerine uyguluyorum. İpek kirpik taktırdığım zaman da kirpikler rahatsız ettiği için çıkartmıştım ve kirpiklerim bayağı dökülmüştü gördüğünüz gibi. Kardeşimin nişanı için taktırmıştım. Şimdi gül yağından başlıyoruz. Gül yağını dökeceğiz. Daha öncesinde de benim kirpiklerim dökülmüştü. Hint yağı sayesinde çıkmıştı geri. Videonun sonunda sizlere göstereceğim inşallah. Gerçekten çok güzel. Yağların mucizesi. Evet, pıt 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 damlatıyoruz. Güzelce. Şimdi burada artık dayanamıyorum. Çünkü bitmek bilmez artık sabaha kadar. Ağzını açtım şişemin. Gül yağımı içine ekliyorum. Mis gibi de kokluyorum. Oh, bayılırım böyle gül kokusuna var ya. Sizler de seversiniz eminim ki. Şimdi sarımsak yağını ekliyorum. Sarımsak yağını direkt olarak kokladığınızda böyle kokusu biraz kötü tabii ki de. Ama saçınızda sürdüğünüzde bu yağlarla kötü kokusu kalmıyor. Saçınızda sarımsak kokmuyor kesinlikle. Şimdi onu da koklayacağım. Evet, şişeye aktardım. Aktardıktan sonra da kokladım, gördünüz mü? <laughs> Evet, burada beğenmedim kokusunu. Şimdi sırada çam terebentin var. Çam terebentini 2-3 damla ekleyin. Kokusundan rahatsız olmazsanız benim gibi bayağı ekleyebilirsiniz. Ama ben kokusundan rahatsız oluyorum. Yani bütün evi sarıyor kokusu. Onu söyleyeyim, belirteyim ilk öncelikle. Evde tekseniz yapın. Yani çam terebentini ağırlıklı olarak. Evet, kapağı biraz zor açıldığı için saçıma falan geldi. Ben de öyle saçıma yedireyim dedim, boşa gitmesin. Birazcık dökeceğim diyorum burada sanırım. Neredeyse şişenin yarısını dökmüşüm içine. Şimdi gösteriyorum ne kadar döktüğümü. Yarısından da fazla. Olsun. Şimdi kapağını arıyorum, buldum. <laughs> Evet, sıradaki yağımız biberiye.
Biberiye yağımızı da ekliyoruz. Hop. Şimdi Hint yağımızı ekleyeceğiz. Hint yağının geri kalanını kirpiklerime uygulayacağım için onun da yarısını kullandım. Burada bir şeyler diyorum ama ne dediğimi ben de bilmiyorum. Kapağı kolay açıldığı için bir şaşırıyorum. Çünkü iki şişenin kapağı zor açılmıştı. Burada içine eklediklerimi gösteriyorum. Evet, bunu da şöyle yavaş yavaş döküyorum. Hepsi dökülmesin. Güzelce döktüm gördüğünüz gibi. Şimdi şişeyi çalkalayacağız. İçindekileri hepsi birbirine karışsın. Oh diyorum, bir rahatladım. Hepsi bitti ya sonuçta. Evet. Şişemizin kapağını kapattık ve çalkalıyoruz. Saç diplerimizi güzelce sıkacağız. Böyle pıs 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 sıkın. Güzelce saçınıza masaj yapın. Evet. Oğlan kafalı. He. Fıs fıs sıkıyor oğlan kafalı. Hele bir de ne güzel yediriyor saçına. Hı. Saçımın şimdiki halini biliyorsunuz ama ben yine bu videoyu ekleyeceğim. Siz de farkı göreceksiniz zaten. Evet, saçlarım diken diken oldu. <laughs> Burada gülme krizine girmişim. Arkalarına da güzelce sıkıyorum. Biliyorsunuz benim saçımın arkasında kel var. Yani bilenler bilir. Saç kıran hani üzüntüden olduğu için. Onun için de bir randevu aldım. Doktora gideceğim. O çıkmıyor. Yani ne yapsam da o çıkmadı. Güzelce yine böyle ovalıyorum kafama. Saçımı asla fön falan uygulamadım bu arada. Sadece bir kere dışarı çıkacağım zaman fön makinesi kullandım. Yani saçınızın uzamasını istiyorsanız saçınızda oynamayın. Evet, şimdi sonuç. Sonuç olarak bakabilirsiniz. Saçım burama kadar gelmiş. Buradakiler de kulağıma geliyor. Şöyle göstereyim.
Yani uzadılar çok şükür. Hatta şöyle yapabilirim. Bayağı yine çıkan saçlarım oldu. Bakın. Oğlan kafalı gene uzatıyoruz işte saçımızı. Şimdi kirpiklerimi size göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde rimel sürdüğümde asla böyle değildi kirpiklerim. Çok kötüydü. Hatta rimel bile süremedim. Kaç gün hani yaklaşık 2 hafta falan ya da 3 hafta rimel kullanamadım. Ya ama bakın. Bakın. Hint yağının mucizesi. Kesinlikle. Zaten videoda gördünüz kirpiklerim yoktu. Yani o kirpiği rimeli uyguladım o şekilde ve çok sert, hani o ipek kirpiği çıkarttıktan sonra ama düzeldi. Hint yağını mutlaka kullanın yani. Diğer yağları kullanmasanız da Hint yağını kesinlikle öneriyorum. Üstüne basa basa diyorum. Ya. Şöyle kulak pamuğunu şöyle diplerine diplerine güzelce yedireceksiniz. Bol bol sürün, bir şey olmaz. Akşam sabah, sabah akşam sürün. Öyle de sürebilirsiniz. Sorun yok, sıkıntı yok. Ama düzenli olarak kullanın. Yani ben düzenli olarak kullanmadığım halde bu şekilde oldu. Saçıma da çok düzenli kullanmadım yağları. Düzenli kullansam demek ki biraz daha uzar. İşte sonuç bu güzellerim, güzelliklerim. Siz de kullanın. Sizin de böyle saçınız gürleşsin, güzel olsun. Gerçekten faydalı ve doğal. Şimdi bir tane bir ürün keşfettim. O ürünü de alayım, kullanayım. O ürün de güzel olursa çok namı var. <laughs> Çok iyi yorumları var. O yüzden ben de kullanayım. Hoşuma gittiğinde size paylaşacağım. Onu da göstereceğim inşallah. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Bu yağları kullandığınızda saçınıza asla ısı sürmüyorsunuz. Güzelce evde kurutuyorsunuz. Yani banyo yaptıktan sonra, saçınızı yıkadıktan sonra saçınız kuruyana kadar bir yere çıkmayın. Çok acilse yani biraz fönü tabii kurutabilirsiniz. Çok da fönün çok öyle zararlı olacağını zannetmiyorum ama daha iyi bir sonuç için çokça fön makinesi kullanmayın derim. Düzleştiriciyi kesinlikle kesinlikle asla kullanmayın. Yani hiçbir şekilde kullanmayın. Düzleştirici çünkü saçı mahveden bir şey. O yüzden de benim saçlarım biraz yandı. Bir kuaföre gitmiştim. Fönün üstüne düzleştirici yapmıştı. O yüzden de yandı yani. Çünkü hassastı zaten saçlarım. Onu yapmamalıydı aslında. Olsun, gideceği varmış. Gitti. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi saçınızı oynamayın. Sadece saçınızı sevin. Sadece saçınızı böyle masaj yaparak sevin.
Çok fazla yıkamayın. Hani haftada iki kere yıkayabilirsiniz ya da ama haftada bir yıkamanız daha iyi. Kızımın da saçları uzadı teyzeleri. Lüle lüle ya. Böyle çok uzunluğu görünmüyor ama bayağı uzun onun saçı da. Aşk kızım benim. Aşk kızım benim. Bay kızım benim. Tamam hadi biz bay bay yapalım. Sen bay bay yap. Yerim ben seni. Tamam. Tamam. Sen kapat hadi, kapatıyoruz. <laughs> Yine açtı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beni nerelerden izlediğinizde yazarsanız çok çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Güzel yorumlarınızla, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoya bol izlenme istiyorum. Allah'a emanet olun.